Bugün özel bir misafirimiz var. Ee, büyüklerimizin geçmişte kullandığı çanta plak var. Bu babamın çanta plağı. Yıllardır hiç kullanılmıyordu, çalışmıyordu. Ee, en son amcamlar falan bunda e, kullanmışlardır, dinlemişlerdir. Küçük bir arızası varmış. Onu çözdük şükür. Şöyle bakın, şurada iki tane vidası vardı. Onu çıkarttık. Ve alt kısım açıldı. Devre kısmı. Şöyle yavaşça açalım. Bizim arızası şuymuş. Şurayı göstereyim ben hemen. Bakın burada bir sistem var. Anahtar, açıp kapatma anahtar sistemi var. Şu kısım birbirine temas ediyor. Siz yukarıdaki kolu, Ahmetciğim şurayı gösterelim. Bak şu kolu, iğneyi plağın üstüne koyduğunuzda plak hareket ediyor. En sona geldiğinde bu disk dönmeyi bırakıyor. Başa getirdiğinizde bırakıyor. Dönmüyor artık. Sadece plağın üstüne denk geldiğinde dönüyor. Bunu da sağlayan işte sistem mekanik bir sistem bu. Şu kısım. Bakın dikkat ederseniz oradaki kahverengi hareket ediyor. Bakın hareket etti. Hareket ediyor ve devreyi kapatıyor. Yani şunun birbirine temasını engelliyor. Temas etmiyor. Plağın üstüne getirdiğinizde şu şekilde temas ediyor. Mantık bu. Bir de şöyle arızası olana şu mesela gösterelim. Düşürücü. Şurada küçük bir devre kartı yapmışlar. Hoparlör kısmı. Şu kısmı da anlatayım. Belki arızası olan olursa yapabilirler. otuz üçlük mü kırk beşlik mi plak, onu ayarlıyoruz. Motorunda arıza olursa da motoru şu şekilde şunu çıkartıyoruz. otuz üçlük kırk beşlik plak ayarını yapıyoruz bununla. Yuvası küçük büyük. Şurada bir küçük bir segman var. Segmanı alıyoruz. Alamadık. Hı. Segmanı da aldık. Disk çıkıyor. Bakın altında motor kısmı. Motoru bu kadar. Bu şu motor. Şu ince pim motor. Motorun pimi. Bu bunu çeviriyor. Bu da diski çeviriyor. Motorda herhangi bir yerden eğer arızalanırsa herhangi bir elektronikten alabileceğiniz küçük, tahmin ediyorum bakmadım ama on iki volttur muhtemelen. Küçük bir motor. Herhangi bunun yerine başka bir motoru takabilirsiniz. Sorun olacağını düşünmüyorum. Wattını, e, amperini falan ölçerek değerlerini bulabilirsiniz. Bir de durduralım istersen, çalıştığını gösterelim Ahmet.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi fişe bağlantısını yaptık. Arkada fiş kısmı vardı. Oradan kablosunu taktık. Herhangi bir elektroniklerden bulabileceğiniz basit bir priz. Bakın. İşte dediğim gibi plağın üstüne geldiğinde çalışıyor. Tekrar yerine koyduğumuzda kendini durduruyor. O devre birbirinin temas edip bırakıyor. Mantık bu. Bir de en sona plak bittiği zaman duruyor. Yani iğneyi bıraktınız, çaldı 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 çaldı, en sona geldi, durdu. Bu kadar. Şuradan da bakın ses de duydunuz.
Hoparlörün ses geliyor. Buradan ses ayarını falan yapıyoruz. Ses ayarını yapıyoruz. Peki. Hayırlı günler diliyoruz.